Merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Arkadaşlar videoya geçmeden önce Slayer Legend video serimizi beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıyeten de açıklama kısmında Discord sunucu adresimiz var. Buradan da yeni giren arkadaşlar, yenibaşlayan arkadaşlara e, oyunla alakalı e, soru cevap yapıyoruz. Burada, buraya da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar piknik eventi biliyorsunuz ki geçen hafta bitmişti. Buradan çok güzel ödüller kazandık. Yani eventler e, gerçekten karakterin gelişiminde oldukça yararlı oluyor. Şuradan hemen tabi hafta sonu olduğu için arkadaşlar hot time'ımız var. Hot time'ımızı alalım. Şu şekilde gece A F K farmımızı aldık. Arkadaşlar Death Stride oranımız iki bin altı yüz kırka kadar geldi. Benim hedefim iki bin yedi yüz elli idi zaten. Çok az kaldı bu hedefe de. Onun haricinde hemen hızlı bir şekilde Summon Weapon yapalım. Tabi ondan önce karakterimizi bir dungeon'a atalım. Şöyle uzun süren bir dungeon'a atalım arkadaşlar. Dragon'umuzu atalım. Karakter e, zindandayken biz de Summon Weapon'a başlayalım şu şekilde. Hatta otomatiği açtım direkt. Otomatik başlasın ama on bir ile açıyor. Bunu otuz üçlüye çevirelim. Hı, şu şekilde devam etsin bakalım. Hadi bakalım, güzel bir silah bekliyorum. Bir tane Grade bir Legendary patladı. Grade ikimiz patladı. Çok güzel. Evet, bir Mighty patlarsa çok güzel olacak. Grade üçümüz patlıyor. Bir Grade üç daha geldi. Evet. Fena değil arkadaşlar. Fena değil. Özellikle Summon altıdan sonra Legendary patlama ihtimali daha yüksek. Şu şekilde sekiz kanının on kanının altına düştükten sonra kendiniz at basıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik yapmıyor Summon'ı. Şu şekilde Legendary dördümüzü de almış olduk. bir üç kazandık. Arkadaşlar açım fena değil. Gayet güzel bir açım yaptık. Kırmızı yani Legendary silahtan bayağı bir toplamış olduk. Bu şekilde son iki çevirimizi de yapalım. Evet, bir Legendary dört daha aldık. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tam da zindanımız bitti. İyi denk getirdik. Şu şekilde hemen küpümüze girelim. Yaklaşık bir haftadır kasıyorum. Şu şekilde hemen göstereyim sizlere. Ortalama ne kadar oldu? Şurada herhangi bir silaha tıklayarak gösterebilirim. Evet arkadaşlar, üç yüz altmış bir milyon oldu. Ee, bir milyar, bir buçuk iki milyara doğru hedefimiz var. Buralara kadar çıkacağız.
En son hatırlıyorsanız da Joy silahımızı elde ettik. Bunu short kısmına yüklemiştim. Daha sonra arkadaşlar Rage'e baktım, bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin istiyor. Bir üstüne baktım iki milyon iki yüz elli bin istiyor. Şimdi, e, yani aradaki atak puanına bakarsak yaklaşık altmış K'ya yakın fark var. Ama mesela bu ikisi arasında yirmi K var. Bu yüzden yani Condolence yazan, e, silaha odaklansak daha güzel olacağını düşündüm. iki milyon iki yüz elli bin. Tabi bölüm geçtikçe üst taraflar da açılacak ama şimdilik bu silaha odaklanmak istiyorum. Bu yüzden mavi olan Soul Weapon elementimizi üretiyorum. Arkadaşlar özellikle, e, Stage iki yüz seksenden sonra şu Soul Weapon'da beyaz taş üretimi gerçekten ciddi oranda artıyor. Bilginiz olsun, onu fark ettim. Hani günlük olarak yedi sekiz K kasarken veya dört beş saatte bir girdiğimde iki üç K kasıyordu. Şu anda arkadaşlar onun neredeyse iki katını kasıyor. Yani iki yüz seksen stage dönüm noktası diyebilirim. Şu şekilde hemen kombinlerimizi de yapalım. Karakterimiz zindandayken. Evet. Bir tane Grade üç elde etmiş olduk. Gayet güzel oldu bizim için. Evet, Mythic silahlardan da bayağı bir ikişer tane oldu arkadaşlar. Shop kısmı yedi bin sekiz yüze geldi ki, e, üç kere reklam izleme şansımız var. yüz puan da oradan gelecek. yedi bin dokuz yüz yani sekiz K'ya yaklaştık. Artık üçte biri bitmiş oldu böylece. Bu demek oluyor ki bunu bir haftada yaptığımıza göre önümüzde iki hafta var demektir. Tabi ekstradan event falan olursa bu işlem biraz daha hızlı olacaktır. Kombinlerimizi yaptık. Aksesuar kombinlerimizi de yapalım. Şimdi hızlı bir şekilde yapmış olduk. Aksesuarlarımızda Mythic'ler biraz daha az arkadaşlar. Bunların artıları da daha düşük. Bu şekilde sadece iki sıranın artı iki yüzünü yaptım. Bunlar da, e, bildiğiniz gibi birikimli, yani H P ve H P Recovery veya daha ilerideki elementlerde de ekstra X oranı veriyor. Bilginiz olsun. Bunları da iki yüzüncü seviyeye getirmek gerekiyor. Şu şekilde bu zindanımızdan da çıkalım. Hemen kartanemize girelim. Kartanesi zindanı biliyorsunuz ki, e, şu şekilde petimizi geliştirirken gerekiyordu. Tabii zindana girdiğimiz için şu anda açılmıyor. Split yazan yerde arkadaşlar pet kısmımız. Bu pet kısmında petlerimize level atlatırken bu kar tanesi zindandaki elementten istiyor. Ve ayrıyeten de gelişim için weapon'larda bastığımız küplerden istiyor. Bilginiz olsun. Uzun süredir bunu geliştirmiyorum. Yani Legendary Pet'e saklıyorum açıkçası. Bir eventte belki Legendary Pet alabiliriz. Bir tane Legendary'miz var zaten. İkinciyi artı basmadan bu kar taneleri kullanmayı düşünüyorum. Şimdi bir tane Legendary Pet'imiz ellinci level civarında olduğu için şu anda gerek yok.
Evet, bu zindanımız da bitmek üzere. Hot time arkadaşlar değerlendirin. Yani en azından bir saatini açık bırakın. Çünkü hot time gerçekten altın ve X kazanma şansınızı arttırıyor. Şu şekilde yüz elli ikinci zindana bir girelim. Burayı kestiğimizi hatırlıyorum ama bakalım kesersek yüz elli üçü deneriz. Şu şekilde level dokuz yüz on beş levele kadar geldik. Yavaş yavaş yani karakter A F K olarak da kasıldığı için ki günde zaten iki üç tane X zindan bileti veriyor bize. Ya hot time'lar veriyor işte ekstra X, e, burada arka şekilde göstereyim. Promotion'da hatırlıyorsanız burada üç tane sekme var. Bunları ayarlamıştık. Üçüncüsüne atak, ikincisine gold'lu atak, hani daha çok gold şeklinde. Bunu mesela Close Might'ta kullanıyoruz. Bu üçüncüyü ise daha çok işte, e, boss'larda kullanıyoruz. Birinci ise ise daha çok X zindanlarında bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Zindana girmeden önce de ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik her gün ayarlamamıza gerek yok yani. Bilginiz olsun. Bakın levelimizi aldık bile. Şuradan gelişim bölgesinden level up diyelim. dokuz yüz on altı level olduk. Gayet güzel. Zaten şunu fulldü. Ben ne yapıyorum? Bir ona, bir ona, bir ona rastgele veriyorum. Evet, yüz elli üçü deneyelim bir de. Bir point kalmış. H P'mize verelim. Hemen infomuza tıklayalım. Tabii info Iron Will skill'inden dolayı, e, atağımız sürekli artacaktır. Bakın şöyle göstereyim. yirmi, yirmi S oldu. yirmi bir S oldu. Her tıkladığımda artıyor fark ettiyseniz. Arkadaşlar bunun sebebi Iron Will katlı, yani, e, vuruş özelliğiyle belli bir vuruşta belli bir atak veriyor. Bu şekilde skill yedi sekiz kere gidiyor arka arkaya. Ekstra gold'umuz beş bin beş yüz civarına geldi. Ekstra eksimiz üç yüz doksan beş, yüzde üç yüz doksan beş gerçekten çok güzel bir oran. Dodge oranımız da beş yüze yaklaştı arkadaşlar. Yani bundan, e, on video önce accuracy'mizi üç yüz dört yüz yaparken şu anda dodge'umuzu neredeyse beş yüze getirdik. Accuracy'miz zaten bin iki yüz civarında, gayet güzel. Mana recovery'miz de gerçekten çok güzel oranda otuz nokta iki. Şu anda arkadaşlar sadece dediğim gibi orr silahına odaklandık. Bütün elmasımızı, kastığımız elması ben sürekli summon weapon yapıyorum. Bu orr silahını bir an önce alıp bunu geliştirip ve yeni skill'ler, yeni skill'lerle bunları daha hızlı yüksek stage'lere, daha yüksek zindanlara odaklanmak istiyorum. Şu şekilde mesela biraz daha elde ettik. Bunlara da hemen bir summon weapon yapalım. Hadi güzel bir magic silah patlatalım şöyle. Evet. Son bir çevirim daha. Bir legendary patlasa bari. Evet. Legendary geldi. Çok güzel. En azından legendary'miz oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar skill proficiency'mizde ben dediğim gibi summon skill'den üç kere yaparak bu şekilde yedi level'e kadar getirmişim bakın. Bu, bu bile gelişim yapıyor ama biraz yavaş oluyor ama tabii ki de elmas gibi olmaz. Olsun. Kombin arkadaşlar başlarda yapıyorduk ama daha sonra işte bu skill proficiency olayı sadece yani, e, çıkan kartları geliştirin arkadaşlar direkt. Tekrardan bir hatırlatma yapalım. Yani bunu geliştirdikçe buradaki barımız doldukça level atlıyor. Şu anda mesela skill proficiency level on yazıyor. Bu level onda arkadaşlar yüzde elli yedi tüm özelliklerin arttırımı, damage arttırımı yapıyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde tekrardan elmas kazandık. Yoldaşlarımız da otuz seviyeye ulaştı elli. Ee, Zekemiz yirmide. Zeke biraz yavaş gelişiyor. Çünkü H P increase'e vermiyorum. Genelde kritik damage veya sum olarak ilerliyorum. Bu yüzden, e, biraz yavaş gelişen bir pet. E, yoldaş pardon, özür dilerim. E, Mi-, Miho'da ise damage resist'e veriyorum ya da total gold'a veriyorum. Arada işte dodge'a veriyorum. Bu biraz daha, e, orta seviyelerde ilerliyor. E, Luna'da ise şu anda skill damage'e odaklandım. Çünkü mana recovery'miz ve ekstra manamız gayet güzel seviyelerde. Bunda da mesela iki yüz iki yüz elli civarında eksik şu anda. Bugün içerisinde skill damage'ine basarım. Level yirmi sekiz yaparız bunu da. Burada ise arkadaşlar ekstra atak veya reduce M E, H P yani accuracy dışında kalan iki skill'e odaklanmış durumdayım şu anda. Hafta sonu yirmi üç tane tüyümüz var mesela. Hot Time'la birlikte Close Mind yapabilirsiniz. Bunlar da gelişim için önemli. Hemen hızlı bir şekilde mesela bir tur girelim şöyle. Özellikle event varken girerseniz daha iyi olur. Hani ben şu anda göstermelik olarak girdim. Hani hot time varken bir herkes giriyorum veya bir iki kez giriyorum arkadaşlar. Zaten günde on, ona yakın tüy verdiği için. Şekilde mesela çok güzel para kastık. Tabi şu anda Titan leveli altmış sekiz S para istediği için milyon, milyar mı diyeyim artık. <laughs> Şu an matematiğim yetmedi. altmış sekiz S para istediği için klasımız da şu şekilde on sekiz grade'de artı yüz dört seviyesinde. Bunları da arkadaşlar orr silahımızdan sonra geliştireceğimiz ilk klas, ilk kostüm sınıfı olacaktır. Karakterimiz dokuz yüz on yedi level oldu. Bu şekilde arkadaşlar Close Mind'ımıza girdik. Bakın burada üçe katlanıyor. Çünkü üç girişte üçe tıkladık. üç tüy harcadık. Gelişim sağlıyoruz. Bu arada ben atağa da veriyorum. İşte Death Strike'a veriyorum şu anda. Diğerleri zaten şu anda gerek yok. Dediğim gibi Death Strike'ı iki bin yedi yüz elli yaptıktan sonra atağımızı yüz K civarına, daha sonra da H P, H P ve H P Recovery'ni de seksene çıkartacağım kademeli olarak. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir gelişim sağlamış olduk. Ee, bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.